CHP'de büyük deprem. Aralarında ağır toplar da var. Tam 16 isim partiden ihraç ediliyor. Siyaset gündemini meşgul eden gelişmelere bir yenisi daha eklendi. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, şimdi de eski Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olan 16 ismi partiden ihraç etmek üzere kollarını sıvadı. İşte o isimler. CHP'de yaşanan krizlerin ardı arkası kesilmezken, Özgür Özel'e muhalif olan 16 ismin partiden ihraç edileceği iddia edildi. Yüksek Disiplin Kurulu'nun, YDK, ihraç etmesinin beklendiği partililer arasında yaptıkları açıklamalar sebebiyle partiye zarar verdikleri öne sürülen eski milletvekilleri Barış Yarkadaş ve Berhan Şimşek gibi dikkat çeken isimler yer alıyor. 38. Olağan İstanbul İl Kongresi'nin iptali için dava açan Özlem Erkan ve avukatı Cevahir Kılıç ile il başkanlığına geçici olarak atanan heyette bulunan Gürsel Tekin, Erkan Narsap ve Zeki Şen ihraç edilecek isimler arasında bulunuyor. YDK, yine CHP'nin 22. Olağanüstü Kurultayı'nın iptali için dava açan CHP Çankaya İlçe Üyesi Şahin Kurt ile İstanbul'daki bazı eski ilçe başkanlarının da ihracını görüşecek. İhraç edilecek isimlerin büyük bir çoğunluğunun Kemal Kılıçdaroğlu'na yakın olması dikkat çekerken CHP kurmayları, partiyi kamuoyunda tartışmalı hale getiren ve zarar verecek açıklamalarda bulunan isimlerin ihracına devam edileceğini belirtti. Öte yandan CHP, fikrini özgürce beyan eden herkesi kapı dışarı etti. Son yıllarda göz boyamak için farklı kültür ve kesimleri kucaklayacaklarını iddia eden CHP'liler, Genel Başkan Özgür Özel'e yönelik eleştirilerde bulunan Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Yurter Özcan'ı, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş'ı ve partiyi başarısızlıkla suçlayan Emine Ülker Tarhan, Süheyl Batum, Birgül Ayman Güler, Şahin Mengü, Yılmaz Ateş ve Öztürk Yılmaz'ı da ihraç etti. Parti içindeki farklı görüşlere kapıyı kapatan Özel'in, en küçük eleştiriyi dahi tehdit olarak algılayıp, doğrudan disiplin süreciyle karşılık vermesi, CHP'de otoriterleşmeyi bir kez daha gözler önüne serdi.